Değerli arkadaşlar merhaba. Ünitemize vergiye karşı gösterilen tepkilerle devam ediyoruz. Şimdi vergi ödemek herkes için bir yüktür. Herkesin cebinde yüktür, sırtında yüktür vergiler ve insanlar vergilere karşı tepki gösterirler. Vergiye karşı gösterilen tepkiler aslında çok çeşitlidir. Yani bunlardan ibaret değil. Örneğin verginin karar etkisi vardır, verginin gelir etkisi vardır, verginin ikame etkisi vardır, vergi grevi, vergi reddi vardır gibi vergiye karşı gösterilen tepkiler çok çeşitli. Onları da anlatacağım size. Fakat onları vergi ile ilgili bazı kavramlar başlığı altında göreceğiz. Burada konuyu dağıtmamak adına vergiye karşı gösterilen 3 önemli tepkiye yer verdik ve bizim bu başlığı asıl açma sebebimiz de yansımayı öğrenmek. Diğer tepkileri buraya almadık ki yansıma konusunu ayrıntılı olarak burada inceleyelim. O halde önce kaçınma ve kaçakçılığa bakalım, sonra asıl konumuz olan yansımaya geçelim. Yansıma çok önemli bir konudur. Her sınavda karşınıza çıkar. Yani KPSS, kurum, hatta alakasız bir banka sınavına da girseniz yansıma sorusu karşınıza gelecektir. Yansıma soruları genellikle kolay, rahat yapılabilen sorular olur. Fakat yansıma sorusu çok zor, seçici de olabilir. Geniş bir başlıkta yansıma konusunu göreceğiz. Peki önce kaçınma ile kaçakçılığa bir bakalım. Değerli can, kaçınma vergiyi doğuran olaya sebep olmayarak vergi dışı kalmaktır. Vergiyi doğuran olaya sebep olmayarak vergi dışı kalmak. Ne gibi? Otomobil almak istiyor. Aslında sıfır otomobil almak istiyor. Ama bir baktı devlet sıfır otomobilden çok vergi alıyor. Vazgeçti. İkinci el otomobil almaya karar verdi. Şimdi bu suç mu? Değil. Kaçınmada suç oluşturan herhangi bir husus yoktur. Oysa kaçakçılık suçtur, hem de çok ağır bir suçtur. Usul hukukunda kaçakçılığı oluşturan fiilleri inceleyeceğiz sizinle. Kaçakçılık kesinleşmiş vergi ödevinin bilerek, isteyerek yerine getirilmemesi, sahte belge faturalar düzenleyerek kesinleşmiş vergi ödevinin gerçekleştirilmemesidir kaçakçılık. Bir yılın sınav sorusu şöyleydi. Kaçınma ve kaçakçılık arasındaki temel farkla ilgili hangisi doğrudur diye sormuşlar. Şimdi birisi suç, biri değil. Bu doğru ama seçeneklerde bu yazmıyor. İkisi arasında birinin suç olup diğerinin olmaması dışında bir de şöyle bir fark var değerli can. Kaçınma, vergiyi doğuran olay gerçekleşmeden önce Kaçakçılıksa vergiyi doğuran olay gerçekleştikten sonra ortaya çıkıyor. Bir de ikisi arasında böyle bir fark vardır. Yansımaya gelince, değerli can, yansıma ödenen verginin fiyat mekanizmasından, piyasa koşullarından yararlanılarak bir başkasına aktarılmasıdır. Ödediğimiz verginin fiyat mekanizmasından yararlanılarak bir başkasına aktarılmasına verginin yansıması denilir. Yansımanın aşamaları ödeme, vurgu, aktarma ve yerleşmedir. Ben burada kantin örneğinden bahsederim. Yine o örneği verelim. Şimdi bir dershane kantininin ödeyeceği vergiler arttı diyelim ki. Değerli can, kantinci önce meseleye şöyle yaklaşır. Ya ne olacak der. Pek çok öğrenci var. Yiyip içiyorlar çok şükür. Öderiz biz vergimizi der. Götürdü, vergiyi vergi dairesine ödedi. Geldi, kantininde otururken, otururken birden bir acı çöreklenir içinde. Ödediği verginin acısını içinde hissediyor. Adam kantinde acı içinde kıvranıyor. Ne yapsam Allah'ım, ne yapsam? Verginin acısını kimden çıkarsam diye. O anda bir öğrenci geliyor kahve içmeye. Bir kahve alabilir miyim diyor. Ah tabii alabilirsin diyor ama kahvenin fiyatı 20 lira oldu. Eğer öğrenci 20 liraya kahve içmeyi kabul ederse adam vergiyi ona aktarmış. Kahveyi içtiğinde ise vergi öğrencinin üzerine yerleşmiş olur. İşte bu yansımadır. Peki acaba kantincinin öğrenciye bunu yapıp yapamaması neye bağlı? Yani bu onun vicdanıyla mı ilgilidir? Hayır değerli can. Yansıma %100 esnekliklerle ilgilidir. Yansıma duyarlılıkla ilgilidir. Esnekliği ne zaman duysanız aklınıza duyarlılık diye çevirin. Bu öğrencinin fiyatı olan duyarlılığı ile ilgili. Bakın öğrenciler şöyle kişilerse, hey kantinci bize oradan şunu ver, hey kantinci bir de bunu ver, ya arkadaşlarıma da bunu ısmarlıyorum, işte paranın üstü sende kalsın filan. Eğer öğrenciler böyle kişilerse kantinci bunu yapabilir. Ama öğrenciler çayımı yarım koymuşsun üstünü tamamlar mısın? Petito istemiyorum paramın üstünü verir misin diyorlarsa kantinci bunu yapamaz. Yani vergiyi aktarıp aktaramamak kantincinin vicdanı ile değil, öğrencinin esnekliği ile ilgilidir değerli canlar. Ve gelelim yansıma türlerine. Şimdi bu yansıma türlerinin hepsi sınav sorusu. Aralarında sorulmamış olan hiç yok. Hepsi sınav sorusu. Sadece diğerleri test sınavlarında sorulmuşken çapraz yansıma vergi müfettişliğinde sorulmuştu. Vergi müfettişliği sınavında maliye soruları şöyle oluyor. Birkaç kavram veriyorlar, boşluk bırakıyorlar, onları açıklamanızı istiyorlar. Onlardan birisi de çapraz yansımaydı. Yansıma türlerinin güzel tarafı şu. Şimdi bir kere göreceksiniz ya, bir daha unutmak çok zor. Çünkü hepsi adından anlaşılıyor zaten. Adından anlaşılmayan bir tane var.
O da dinlerken anlamak gayet kolay da unutursanız adından çağrışım yapmak zor. O noktada da yardımcı olacağım. Hepsine bakalım. Önce ileriye geriye yansımaya bakın. Üretim 3 aşamada gerçekleşir biliyorsunuz. Girdi, dönüşüm ve çıktı. Adam konfeksiyoncu ve dönüşüm aşamasında ödeyeceği vergiler arttı diyelim ki. Önce konuya kantinci gibi yaklaşır. Ya ne olacak biz öderiz bu vergiyi der. Götürdü vergiyi vergi dairesine ödedi. Geldi. O da mağazasında otururken birden bir acı çöreklenir içine. Ödediği verginin acısını içinde hissediyor. Ne yapsam diye düşünürken geriye bir dönüyor, çalışan işçileri görüyor. Düşünüyor. Şu işçilerin öğle yemeğini kessem, yol yardımlarını kessem, verginin acısını onlardan çıkarabilirim diye düşünüyor. Şimdi işçiye bunu yapı yapamaması neye bağlıdır? İşçinin duyarlılığına bağlıdır. Dercan, işçiler şöyle diyorsa, Allah razı olsun patrondan, bu zamanda bize iş verdi, o olmasa ne yapardık falan diyorsa adam bunu yapabilir. Ama işçiler ne öğle yemeği yok biz çalışmayız o zaman diyorsa bunu yapamaz. Diyelim ki yapamadı. Mağazasında acı içinde kıvranmaya devam ediyor. O anda bir kadın geldi. Kadın kendisine elbise arıyormuş. Gezdi dolaştı, en son bir elbiseyi çok beğendi. Nedir bunun fiyatı diye sordu. O elbise normalde 1500 lira ama size çok yakıştı. Size 1000 liraya veririm dedi. Elbise meğer 750 liraymış. Kadın elbiseyi 1000 liraya almayı kabul ederse adam vergiyi ona aktarmış olur. O halde bakın. Eğer vergi üretim faktörüne doğru gidiyorsa geriye yansıyordur. Fakat vergi tüketiciye doğru gidiyorsa ileriye yansıyordur. Sınırlı sınırsız yansımaya gelince Dercan bu da şöyle. Eğer yansıma üretim zincirinin belli bir aşamasında gerçekleşip bitiyorsa sınırlıdır. Fakat yansıma tüketiciye kadar devam ediyorsa sınırsızdır. Bu da şöyle. Üretim zincirinin aşamaları bildiğiniz gibi üretici, komisyoncu, toptancı, perakendeci ve tüketici. Şimdi diyelim ki üreticinin ödeyeceği vergiler arttı. Üretici dedi ki ben bu vergileri komisyoncuya aktaracağım. Komisyoncu da dedi ki ya madem öyle ben de toptancıya aktaracağım. Ama toptancı dedi ki bir dakika, fiyatı yükseltirsen seninle çalışmam. Aktaramadı. Vergi komisyoncunun üstünde kaldı. İşte yansıma bu şekilde belli bir aşamada gerçekleşip bitiyorsa sınırlıdır. Fakat Aslında genel olarak hep sınırsızdır. Değerli can, bu olay şöyle gerçekleşir. Üretici komisyoncuya aktarır, hiç problem değil. O toptancıya aktarır, o perakendeciye. Herkes biliyor ki bu halkanın sonunda tüketici var. Vergilerin nihai yüklenicisi tüketicidir. Vergiler sınırsız yansır ta ki tüketiciye kadar gider. Ama olur da belli bir aşamada gerçekleşip bitiyorsa bu da sınırlı yansıma. Biçimsel efektif yansımaya gelince gayet kolay, adından anlaşılıyor. Biçimsel yansımada şekli vergi yüklenicisinin kim olduğuna bakıyorsunuz. Yani şöyle bir şey. Ali Ayşe'ye, Ayşe Ahmet'e, o da Mehmet'e aktardı. Kim? Mehmet. Kim sorusunun cevabı biçimsel yansımayı verir. Efektif yansıma ise bu verginin Mehmet'i nasıl etkilediğini araştırır. Diyelim ki vergi ödeyince Mehmet'in psikolojisi bozuldu, bir süre alışveriş yapamadı. İşte bu da efektif yansımadır. O halde biçimsel yansıma vergi kimin üstünde kaldı diye bakıyor. Efektif yansıma ise vergi bu kişiyi nasıl etkiledi diye bakıyor. Kanuni fiili yansımaya gelince değerli can, kanuni yansıma istisnai bir durumdur. Çünkü yansımaya devlet müdahale etmez. Yansıma normalde devleti ilgilendirmez. Çünkü bu hikayede en başta birisi götürüp vergiyi vergi dairesine ödüyor zaten. Sonra o ona aktarmış, o ona, o ona aktarmış. Devlet bununla ilgilenmez. Devlet normalde yansımaya karışmaz. Sadece özel durumlarda oluyor bu. O da tahmin edersiniz alkol ve sigara da oluyor. Değerli can, alkol ve sigaradan alınan vergi arttığında aslında alkol ve sigara firması verginin bir kısmını üstlenmeye razı. Ama devlet diyor ki hayır. Bu verginin bir kuruşunu bile siz üstlenmeyeceksiniz. Verginin tamamını tüketiciye aktaracaksınız. O halde bak burada yansıma devletin zoruyla mı gerçekleşiyor? Evet, bu kanuni. Ama bunun dışında kural olarak yansıma fiilidir. Mutlak diferansiyel yansımaya bakalım. Değerli can, mutlak yansımada diğer her şey sabitken, yani alınan vergi adedi, kamu harcamaları, ekonomik göstergeler, diğer her şey sabitken ceteris paribus mevcut vergilerden birinin oranı artıyor. Vergi oranındaki bu artış gelir dağılımını nasıl etkiledi diye bakıyoruz. Tabii ki hangi verginin oranının arttığına bağlı olarak gelir dağılımı üzerindeki etkisi farklılık gösterir. Örneğin oranı artan vergi gelir vergisi ise gelir vergisi artan oran tarife yapısına sahip. Kişilerin özel durumunu gözetir. Bu adaletlidir. Ama oranı artan vergi KDV ise bu adaletsizdir. O halde diğer her şey sabitken mevcut vergilerden birinin oranı artıyor.
Vergi oranındaki bu artış gelir dağılımını nasıl etkiledi diye bakıyoruz. Diferansiyel yansımaya gelince, üniversitede istatistik, ekonometri dersleri gördüyseniz değerli can, orada diferansiyel denklemler oluyor biliyorsunuz, türev alıyoruz. Diferansiyelin istatistikteki kelime anlamı bizim iktisattaki marjinalle aynı. İlave, son birim değişiklik demektir. Buradan çağrışım yapabilirsiniz. Diferansiyel yansımada bu defa diğer her şey sabitken son birimde bir değişiklik oluyor. Mevcut verginin oranı artmıyor. Bu defa yepyeni bir vergi getiriliyor. Değerli can, getirilen yeni vergi gelir dağılımı nasıl etkiler diye araştırıyoruz. Bu da getirilen yeni verginin ne olduğuna bağlı olarak farklılık gösterir. Örneğin getirilen son birimde gelen yeni vergi 85'te gelen KDV ise bu herkese göre adaletsizdi. Adaletsiz olduğu en başta biliniyordu. Ama son birimde gelen yeni vergi özel tüketim vergisi ise onun sosyal adalet sağlayacağı savunuldu ama pek de öyle olmadığı anlaşıldı. Onun da adaletsiz olduğu anlaşıldı. Dolayısıyla bakın, getirilen yeni vergi gelir dağılımını nasıl etkiledi diye araştırıyoruz. Demek ki mevcut vergi oranındaki artış gelir dağılımını nasıl etkiledi diye araştırırsak bu mutlak yansıma. Getirilen yeni vergi gelir dağılımını nasıl etkiledi diye araştırırsak bu diferansiyel yansıma. Ve gelelim çift yansımaya. Çift yansımayı Nogaro bulmuştur. Diğerlerini kim buldu söylemedim, merak ettik deseniz onlar anonim. Bunu Nogaro bulmuş. Nogaro diyor ki girişimciler size aktardıkları vergi üzerinden kar ediyorlar. Bundan haberiniz yok diyor. Öyle mi hocam, nasıl oluyor, sen bize aydınlat diyorum. Nogaro anlatsın, bu nasıl oluyor acaba? Nasıl vergiden kar ediyorlar? Şimdi şu maliyet, bu da satış fiyatı. Diyelim ki 100 liraya mal ettiği malı %20 karla 120 liraya satacak. Tam plan bu şekilde. Derken devlet %10'luk bir vergi artışı yapıyor. Şimdi adam diyor ki ben bu vergiyi ödemem, tüketiciye aktarırım. Ve vergiyi malın maliyetine ekliyor. Değerli can, vergi ile birlikte malın yeni maliyeti 110 lira oluyor. Satış fiyatı da maliyet üzerinden hesaplanmaz mı? 110 lira üzerinden %20 karla satış fiyatını hesaplıyor. Satış fiyatı da 132 lira. Bakın Nogaro şunu demek istiyor. Bu kişi vergiyi satış fiyatına değil maliyete ekledi. Şimdi vergiyi maliyete ekleyerek vergiyi zaten size bir defa ödetmiş oluyor. Ama bir de yüksek maliyet üstünden satış fiyatı hesaplayarak kendi karını da 2 lira arttırmış oluyor. Vergiden kar ediyor dediği bu. Eğer vergiyi satış fiyatına ekleseydi O zaman sadece vergiyi aktarmış olurdu. Ama vergiyi maliyete ekleyerek hem vergiyi aktardı hem de yüksek maliyet üstünden satış fiyatı hesaplayıp kendi karını arttırdı. Ve çapraz yansımaya gelince değerli can, bu da şöyle. Talebin fiyat esnekliğinin yüksek olduğu bir mal üzerinden alınan vergi, talebin fiyat esnekliğinin düşük olduğu bir mala aktarılıyor. Ne oluyor burada diyorum. Şimdi bunları bir Türkçe'ye çevirelim. Talebin fiyat esnekliği yüksekse tüketicinin fiyatı olan duyarlılığı yüksek. Yani tüketici mala şöyle yaklaşıyor. Olsa da olur, olmasa da olur. İndirime girerse alırım ya da almam. Neyse vazgeçiyorum. Böyle yaklaşıyorsa bu nasıl mal? Lüks mal. Lüks mal üzerinden alınan bir vergi talebin fiyat esnekliğinin düşük olduğu mala aktarılıyor. Bu nasıl bir mal? Almam lazım. Çok ihtiyacım var. Fiyatı kaç liraysa almam lazım. Zorunlu mal. Şimdi lüks mal yerine zorunlu mala aktarılırsa vergi elbette yansıma daha kolay olacaktır. Örneğin değerli can, kişinin bir tütün dükkanı var diyelim ki ve tütünden alınan vergi arttı. Düşünüyor, acaba hangi tütün ürününü aktarsam diye. Gözüne tütün kolonyası çarptı. Düşünüyor ki tütün kolonyası seven insanlar da var. Evet, tütün kolonyasının fiyatını arttırabilirim. Şimdi Dercan, tütün kolonyası seven insanlar olabilir de kolonya koklamadan duramıyorum, kolonya kolonya nerede benim kolonyam diye dolaşan biri de olmaz. Bir düşündü, hayal etti, çok saçma dedi ya, vazgeçti. Gözüne sarma tütün çarptı. Değerli can, ama şu oluyor değil mi? Sigara, sigaram nerede? Sigaram yok. Bir sigara alabilir miyim? Bak ne oldu? Tütün kolonyası yerine sarma tütüne aktarınca vergiyi, yani bağımlılık veren zorunlu mala aktarınca yansıma daha kolay olacaktır. İşte buna da çapraz yansıma denilir değerli canlar. O halde yansımanın ne olduğunu ve yansıma türlerini görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde de yansımayı etkileyen faktörlerden bahsedeceğiz. Şimdi yansıma sorusu eğer buraya kadar gelirse, genellikle de buraya kadar gelir. O zaman kolay olur, rahatlıkla yaparsınız. Ama yansımayı etkileyen faktörlerden gelirse yansıma sorusu, o daha seçici bir soru oluyor. Yorum yapmanız, soruyu iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Bir sonraki dersimizde göreceğiz.